Selamünaleyküm. Ben Ahmet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir asmamız vardı. Asma altında romantik bir şiir olsun dedim. Herkese iyi dinlemeler diliyorum. Efkarlandım yine hayale daldım. Yine bizim eller aklıma geldi. Sanki ölü idim bir nefes aldım. Sessiz esen yeller aklıma geldi. Tezeklerle sobaları yakardık. Ocaklarda aşlar pişer bakardık. Tarlalara gübre olur atardık. Küllükteki küller aklıma geldi. Ne buldum bilmiyorum bu gurbet elde. Oynar gezer idim toprakta külde. Bağrıma vururdu rüzgarda yelde. Tozlu bizim yollar aklıma geldi. Çoban kaval çalar dağlar inlerdi. Koyun kuzu bu kavalı dinlerdi. Saygılı sevgili güzel günlerdi. Tatlı bizim diller aklıma geldi. Çeşmelerde gençler bakışır gider. Keklikler turnalar ötüşür gider. Kanarya bülbüller şakışır gider. Derede ak güller aklıma geldi. Türlü çiçek yaylalarda uçardı. Doğaya kırlara koku saçardı. Arı oğul verir dağa kaçardı. Karakovan ballar aklıma geldi. İlk akşamdan ıslı lamba sönerdi. Koyun kuzu meleşerek dönerdi. Ocak tüter, kara kazan yanardı. Güzel şaşkın haller aklıma geldi. Yiğitler atlara biner gezerdi. Toynakları çakıl taşlar ezerdi. Nice tarih destanları yazardı. Takırdayan nallar aklıma geldi. Saygı, sevgi vardı anada, kızda. Bereketler çoktu baharda, yazda. Terbiyeler vardı söylenen sözde. Nice güzel yıllar aklıma geldi.
Bilmem kimin kaldı derdin söylersin. Hangi bir serhoşu yoldan eylersin. Geçmişi konuşur yürek dağlarsın. Kurumuş o dallar aklıma geldi. Hüdaverdi boğuldum bak şehirde. Çimse idim Kızılırmak nehirde. Derelerde sular çağlarda buharda. Bulanık o seller aklıma geldi. Bozkurt Dağda Ölür, Akbaba Leşte adlı şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Vatan için şehit oldu başkanım. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Gül gibi buzlarda soldu başkanım. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Pusular kuruldu Muhsin Başkan'a. Hizmetler yapıldı zalim düşmana. Maraş'tan şehitler geldi beş yana. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Vatan millet bayrak idi tek derdi. Bundan Keş Dağı'nda ömrünü verdi. Şehit oldu, cennet köşküne vardı. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Onursuzlar bilmez vatan sevgisi. Hainlikten başka yoktur kaygısı. Yüce Yaradan'a yoktur saygısı. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Sebep olanların gülmez ki yüzü. Kör olmuştur zaten görmüyor gözü. Yüce Yaradan'a bağlanmaz özü. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Bir gider bin gelir bizim şehitler. Gönüllerden gitmez özüm şehitler. Allah Muhammed'e sözün şehitler. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Turan elden selam olsun her gence. Hak'tan emir gelir, boynumuz ince. Düşman dost derim merdi görünce. Bozkurt dağda ölür, Akbaba leşte. Hüdaverdi sebep olan kör olsun. Evleri yuvası hicranla dolsun. Geçsin sülalesi dalında solsun. Bozkurt dağda öldü, Akbaba leşte.
Serçe bile uyuyor bak yuvada. Nerede benim bu gözlerim uyumaz? Börtü böcek ses veriyor rüyada. Neden benim bu gözlerim uyumaz? Hasret kaldım uykulara düşlere. Akıl ermez haktan gelen işlere. Şaşa kaldım didelerde yaşlara. Neden benim bu gözlerim uyumaz? Doğaya bakarım sessiz çığlık var. Yüceler yücesi Mevla bana yar. Çektiğim acılar yüreğimde zar. Neden benim bu gözlerim uyumaz? Ne oldu ki bilmem böyle şaşkınım. Gün geçtikçe mutluluktan düşkünüm. Uykusuz geçiyor böyle kaç günüm. Neden benim bu gözlerim uyumaz? Ezan okur hoca sabah olunca. Kuş sesleri cıvıl cıvıl gelince. Tan yeri açılıp sabah olunca. Neden bu gözlerim uyumaz? Hüdaverdi günden güne solarım. Acı çeker ızdırapla dolarım. Güneş doğar, ben hayale dalarım. Neden benim bu gözlerim uyumaz?